Ferhat olup dağları delmek mi, Mecnun olup çöllere düşmek mi?
Mecnun olup çöllere düşmek.
Neden?
Ya bir kere hikayeyi biliyorsun belki ama
Mecnun'un hikayesini biraz anlatabilirsin istersen.
Mecnun aslında Mecnun değil. Kays diye bir adam ilkokul çağlarında Leyla'ya aşık olur. Bu öyle bir aşktır ki birbirlerine duydukları bütün köyler bunu işitmeye başlar. Kays'in köyüyle Leyla'nın köyü birbirlerine düşman köyler. Bunların yaşı büyür. Kays'in ailesi Leyla'yı istemeye gider. Leyla'nın ailesi kızını Kays'e vermez. Kays kafayı üşütür. Çünkü ona kavuşamayacağını düşünür. İşini gücünü bırakır ve çöllere gider. Adı da Arapçada Mecnun deli demektir. Köy halkı da ona Mecnun demeye başlar. Kays'in adı Mecnun'a dönüşür. Yani içindeki aşk onu delirtmeye başlar. Ne yapacağını bilemez bir hale gelir. Kendisini çöle vurarak bunu kabullenmeye çalışır. Daha sonra Kays, Leyla'nın evlendiği haberini alır. Bu ona öyle bir acı verir ki bu sefer çölden hiç çıkmaz. Kendisini çöle vurur. Bir gün Leyla'yı bu arada ailesi de zengin birine veriyor. Leyla'nın da aşkla yanıp tutuştuğu için çöle gider. Mecnun'u aramaya başlar. Mecnun'u bulur. Mecnun'a der ki Leylan geldi. Mecnun ona bakar ama onu tanıyamaz. Sen kimsin der. Seni tanımıyorum. Leyla der ki ben senin Leyla'nım. Mecnun der ki eğer sen benim Leyla'msan benim içimdeki kim? Ben Mecnun olmayı tercih ederim.
Ben Ferhat olmayı tercih ederdim herhalde. Ben de Ferhat'la Şirin'in hikayesini sana anlatayım biraz. Ferhat saraylara gidiyor, sarayları süslüyor. Sonra bir gün bir sarayda Şirin'i görüyor. Şirin'e aşık oluyor. Şirin de Ferhat'a aşık oluyor. Ferhat Şirin'le evlenmek istiyor. Kızın babası sarayın sahibi. Kızını bir nakkaşa vermek istemiyor. Ferhat'tan yapması imkansız bir şey istiyor. Diyor ki Ferhat, bizim şehrimizde su yok. Sen gidip dağları delip bu suyu buraya getirebilirsen ben Şirin'imi sana veririm. Bunu duyan Ferhat ne yapar? Alır eline kazmasını, çıkar dağlara. Başlar dağları kazmaya. Suyu getirmek için. Vurdukça vur, vurdukça vurur. Ferhat bir süre sonra öyle bir noktaya getirir ki bu işi. Artık şehire su sesleri gelmeye başlar. Ve bunu fark eden babası Şirin'im elimden gidiyor diye düşünür ve hemen yanına bir tane cadı çağırtır. Cadıya der ki git Ferhat'a söyle Şirin öldü. Cadı bir tabak lokma alır, dağa Ferhat'ın yanına çıkar. Ferhat'a der ki Ferhat, sen kazmalarını vuruyorsun ama senin Şirin'in öldü. Sana da lokmasını getirdim. Bunu duyan Ferhat öyle bir acı hisseder ki içinde elindeki kazmayı havaya fırlatır. Ve havaya fırlattığı kazma başına düşer. Ferhat oracıkta ölür. Ferhat'ın öldüğü haberini alan Şirin koşa koşa dağa çıkar. Ferhat'ın öldüğünü görünce o da kendini kayalıklardan aşağıya bırakır. İki seven de ölmüş olur. Hatta rivayet şudur ki hala hem Ferhat'ın hem Şirin'in öldüğü yerlerde birer tane her sene gül çıkarmış. Aralarına hala o cadı karaçalı gibi girermiş. O yüzden biraz aşka bakış açısıyla alakalı.
İkisi de aslında çok güzel biliyor musun? Aşkın için her şey yapabilecek bir insan mısın?
Ben aşkım için her şeyi yapabilecek bir insanım ve aşk için her şeyin yapılabilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bizim de böyle yaşamamız gerekiyor diyorsun.
Aşıksam onu elde etmek için bir şeyler yaparım. Çöllerde kendimi dövmem açıkçası.
Ama kendini de öldürmen bir nevi direkt...
Bilinçli bir kendini öldürme gibi düşünme. O anki acıyla elindeki kazmayı havaya fırlatıyor ve kazma gelip başına düşüyor.
Bu kasabadan geçiyorum, Leyla kasabasından ve bu duvarı öpüyorum. Kalbimi mest eden kasaba aşkı değil, bu kasabada yaşayan Leyla'nın aşkı. Mecnun da çok sevmiş. Mecnun öyle bir sevmiş ki kavuşamayacağını anladığı zaman kendi canına kastetmemiş. Gerçeği çölde öğrenmeye çalışmış.
Ferhat'tan bakarsan aşka gücün yeter dağları delmeye, şirin olup cesaret edersin vefa ile ölmeye. Aşk için her şeyi yaparsın, alırsın eline kazmayı, çıkarsın dağlara, gerekirse o imkansızı yapıp ellerini parçalayana kadar o dağları delersin. Sonunda kavuşursun, kavuşamazsın ama ne olursa olsun çabalarsın. Aşık adam çabalar.
Bence aşık adam o aşkı yaşamaya devam eder. Mesela Nizami'nin Leyla ile Mecnun hikayesinde şöyle bir şey geçer. Köyde iki tane Mecnun. İkisi de Mecnun olduğunu iddia ediyor. Biri diyor ki ben Mecnun'um, biri diyor ki ben Mecnun'um. Orada bulunan kral bunlardan hangisi yalan söylüyor diye merak ediyor. Çağırıyor ikisinden. Diyor ki iki tane Mecnun olamaz. Birinizden biriniz yalan söylüyor. İkisi de diyor ki hayır ben Mecnun'um. Kral diyor tamam bunu test edeceğiz. Celladını çağırıyor. Mecnunlardan bir tanesi diyor ki Leyla'm için elim feda olsun. Cellat vuruyor, eli kopuyor. Aa diyor Leyla'm diyor hala seni istiyorum. Sıra diğer Mecnun'a geliyor. Mecnun cellada bir bakış atıyor. Cellat iki üç adım geriye çıkıyor. Diyor ki ben Leyla'mın elini kestiremem.
Ya her şeyi göze aldıysan sevdiğin için biraz uğraşırsın ya. Ya ne işin var abi senin çölde?
Ama önemli olan kavuşmak mı yoksa o sevgiyi hissetmek mi?
Ya seviyorsan uğraşırsın abi sevdiğine kavuşmak için. Çünkü karşındaki insan da seni seviyor, anladın mı? Bu tek taraflı platonik bir şey değil. Hani bunu çöllerde yaşamana gerek yok.
Acelecilik olmuyor mu?
Yo, neden acelecilik olsun ki?
Kavuşmam lazım deyip doğru kararlar vermeyerek hareket ediyorsun. Sabırla beklemiyorsun.
Mesela aşkın içinde mantık yoktur. Mantıklı düşünebilen bir insan aşık değildir.
Bence aşkın içinde her şey var.
Mantık olmadığı kesin de kalan her şeyi belki dahil edebiliriz.
Mecnun'un çöllere vurması mantıksız mı?
Mantıksız.
Aşık ama bu adam aşık.
Ama aşk için mantıksız.
İçinde Leyla'nın ona hissettirdiği bir duygu bütünlüğü. Mecnun o duygu bütünlüğünün peşinden gidiyor.
Mecnun sevdiğinin peşinden gitse olmaz mı?
Mecnun sevdiğinin peşinden gitse bile o sevdiği artık o değil ki. Kendi içinde oluşturduğu kişi. Mecnun onu seviyor.
Tamam, yani Mecnun aslında Leyla'yı sevmiyor.
Leyla'yı seviyor ama Leyla'nın dış görünüşünü sevmiyor. Leyla'nın onda uyandırdığı hisleri seviyor Mecnun.
Tamam, ben de diyorum ki bu hislerin peşini neden bırakıp kendini çöllere vuruyorsun kardeşim? Gidip sevdiğinin peşinde koşsana.
Çünkü çünkü ailesi ona kızını vermemiş ve onu zengin bir adamla evlendirmiş.
Olabilir. Yani bunların hepsine izin veren bir yerde Mecnun.
Nasıl Mecnun oluyor ya buna izin veren?
Verme kardeşim sen sevdiğini, git kaçır.
O dönemler sonuçta bu kadar kolay olmayabilir. Aile bağları daha kuvvetlidir. Kimse kimseye kaçmak istemeyebilir. Kimse kimsenin huzurunu bozmak istemeyebilir. Yani sevdiğin insanı ailenden ayırmayıp, ayırmak istemeyebilirsin. Bu zaten gerçek sevgi olmaz mı?
Bence olmaz.
Neden?
Ya ben hep şöyle düşünüyorum. Gerçekten aşıksan emek vermen gerekir, uğraşman gerekir, çabalaman gerekir. Ya benim sevdiğimi başkasına verdiler, ben gideyim çöllerde gezeyim.
Ama birazcık senin bakış açın sebepli bir sevmek değil mi?
Nasıl yani?
Sevginin altında bir neden var. Ama kalp aslında garip bir şey değil mi? Kimi isterse onun için atar ve sebepsiz yere atmaz mı? Mecnun'un kalbi de sebepsiz yere atmıyor.
Tamam, sebepsiz yere atıyor ama burada şöyle bir şey var. Sonuçta bu karşılıklı bir sevgi. Leyla da Mecnun'a aşık.
Evet.
Mecnun da Leyla'ya aşık. O dönemleri de ele alırsak aşkı için bir şeyler yapabilecek güçte ve kudrette olan kişi Leyla değil, Mecnun. Mecnun ne yapmayı seçiyor? Kendini çöllere vurmayı seçiyor.
Çünkü özgür bir insan. Ferhat'ın arzuları var. Arzuları olmayan bir adam özgür bir adamdır.
Tamam, sevdiğini arzulamaz mısın?
Sevdiğini arzulasan bile sen özgür bir insansın. Arzularını da aşmışsın artık. Öyle bir sevda var ki içinde sen o sevdayı çöllerde arıyorsun.
Ama yani şöyle, beni çok seviyor biri, tamam, ama benim için hiçbir şey yapmıyor. Kendini çöllere vurmuş, bana çok aşık. Yani
Senin için yaşamıyor ki bu hayat. Seninle olmak için yaşıyor. Sana olan sevgisi için yaşıyor bu hayatta. Yani Mecnun öyle bir bakmış ki adı Mecnun olmuş. Kafayı sıyırmış. Mantık yok diyorsun ya, Mecnun'un mantığı kalmamış ki.
tamam da aşkta mantık olmasın. Bunu ben kabul ediyorum. Ama aşkı yaşama şekli doğru değil. Yani mantıksızlığın da bir sınırı olmalı, anladın mı? Ben seni çok seviyorum, seninle olmak istiyorum.
Hı hı.
Ama seninle olmak için çabalamayıp gidip çöllerde virane gibi geziyorum. Çöllerde gezmenin o kıza ne faydası var?
Sabrediyor, bekliyor.
Neyi bekliyor? Kızı evlendirmişler ya.
Ne yapabilir?
Abi mücadele edeceksin. Sevdiğin için savaşacaksın. Çöle möle çıkmayacaksın. Alacaksın kazmanı. Tamam mı? Çıkacaksın dağa. Bam bam vura vura dağları indireceksin gerekirse.
E peki Ferhat babası istediği için yapmıyor mu?
Neyi babası ya?
Kızın babası Şirin'in
Evet, kızını kıza kavuşmak için yapıyor.
tam dağları deliyor. Hem babasına kulak asıyor hem cadıya kulak asıyor.
Orada bence şöyle bir hata yapıyorsun. Babasına kulak asmıyor aslında. Senin biraz önce savunduğun gibi düşün. Aileler çok önemli diyelim. Kızı babasının rızasıyla alabilme şansı var. Ne kadar imkansız bir şey de istense bunu yapabilmek için uğraşıyor. Ferhat'ın sevdiğini alıp bulutlara hapsetsen Ferhat o bulutlara doğru bir merdiven inşa etmeye çalışır. Mecnun ne yapar? Ağlayıp çöllere gider. Sevgi böyle bir şey değil ya.
Hayır. Gerçek sevgi tam olarak böyle bir şey. Gerçek sevgiyi içinde yaşarsan o sevgiyi hapsedersin kendine.
Tamam da içinde yaşadığın sevginin bana bir faydası yok. Bu karşılıklı olması gereken bir şey değil mi? Bu bizim bahsettiğimiz şeyler karşılıklı aşk hikayeleri sonuçta. Bunların hiçbiri platonik değil. Yani benim karşım benim sevdiğim kadın rezil olmuş, başkalarıyla evlendirilmiş, bir şeyler olmuş. Benim yanıma gelmiş, sen kimsin demişim, göndermişim. Ben çok büyük aşığım. Yapma Mecnun be.
Benim sevdiğim kadın gelmiş cadı da olsa cadı da bir insandır.
De bak orada o cadı detayını atlıyorsun. Belki o an çok inandırıcıydı kızın öldüğü ve Şirin'in olmadığı bir dünyada yaşamak istemiyor.
Tam inandırıcı olsun. Mecnun Leyla'nın ölüm haberini alsın.
Evet.
Yine de çöllerde durmaya devam ederdi o sevgiyi yaşatmak için. Şimdi ben bir kadına çok aşığım.
Tamam.
O kadını kaybettim. Vefat haberini aldım. Kendimi öldürmem ki. Ona olan sevgimi yaşatmaya devam ederim.
Ya ona olan sevgini yaşatmaya ne kadar devam edebilirsin ki?
Ederim.
Unutursun bir yerden sonra.
Mecnunsam ederim.
Mecnun çok tutarlı bir arkadaş değil ya.
Mecnun çok sabreden, inanılmaz bir soru gelecek sana şimdi.
Gelsin.
Sabreden derviş muradına erer mi?
Sabreden derviş muradına erer ama sabretmeye başlayan dervişle muradına eren derviş aynı kişi olur mu? Orasını bilemem.
Değişir mi elde edince?
Elde edince değişmek değil bu. Sabrın içinde ben bir mücadele de görüyorum. Ben oturayım, bekleyeyim, muradıma ereyim. Bu değil. Benim için sabır bu değil. Sabrediyorum, bir yandan da mücadele ediyorum. İşte savaşıyorum, bir şeyler yapıyorum. O savaş bir yerde beni değiştirmeye başlayacaktı. O bekleyiş beni değiştirmeye başlayacaktı. Muradına erer evet ama ilk başladığı yolla sonda geldiği kişi aynı kişi olmayabilir.
Mecnun aynı kişi olurdu biliyorsun değil mi?
Ya Mecnun'un zaten Mecnun
Ama Ferhat olmazdı. Ferhat canına kıymış adam kavuşamayınca. Kulak asmış fitnelere yenilmiş, yenik düşmüş.
<laughs> yani fitneye yenilmiş de. Bilmiyorum ya, benim sevgiye bakış açım, ben Ferhat, Ferhatçıyım ya. Mecnun bana çok samimi gelmiyor be.
Ben Mecnuncuyum.
Abi sen sevdiğin kadını bırakıp ne işin var senin çölde baba?
Sevdiğin kadınla kavuşamıyorsun. Kadın evlenmiş, ne yapacaksın?
Abi kavuşmak için bir şey yapmıyorsun ki. Gitmiş ailesiyle çiçeğini çikolatasını almış, istemiş, vermedik. Ben çöle gidiyorum o zaman. Baba bu ne şimdi? Biraz bir şey yap, bir mücadele ver.
Ne yapmasını bekliyorsun Mecnun'un?
Abi bir şeyler yaparsın ya.
E çölde altın mı arasın bu çocuk?
Yani hayır, altın aramakla alakası yok. Şimdi onun yaşadığı dönemle benim yaşadığım dönem bir değil. Ben o yüzden günümüz şeyleriyle Mecnun git kıza şunu yap diyemem. Ama o dönem şartlarında bir çözüm bulursun.
Ben anlamıyorum kardeşim. Mecnun gibi durunca da suçlusun, Ferhat gibi yapınca da suçlusun. Karşı cinslerin Leyla ile Şirin. Yani aslında o dönem, işte dönemsel diyorum ya.
Evet.
O dönemde kadınların ailesine karşı gelme imkanı yok. Kaçırmak diyorsun, adamı öldürürler.
Tamam, öldürsünler.
Nasıl öldürsünler? Niye sevdiğinin canına kıyılmasını istiyorsun ki?
Sevdiğimin canına kıyılması farklı bir şey. Ya benim sevdiğim başka biriyle evlenecekse yok. Ah, yok abi, öyle bir aşk bende yok. Bende onun karşılığı yok yani. Ben bir kadını çok seveceğim. Benim gözümün önünde o kadın başka biriyle evlenecek ve beni sevdiğini bile bile ben buna izin vereceğim. Sonra gideceğim çöllere falan filan yani. Bu hikaye ya bu.
Bazen kontrol edemediğin şeyler olur. Bazen kaderin senin istediğin gibi olmayabilir.
Benim Mecnun'la alakalı takıldığım tek konu ne biliyor musun?
Ne?
Mecnun'un Leyla'ya kavuşmak için yaptığı hiçbir şey yok. Mecnun sadece boş bir sevgi. Yani karşısında Leyla değil Ayşe olsa Mecnun gene aynı şeyleri yaşar. Senin hikayende başrol Mecnun. Benim hikayem karşılıklı bir aşk hikayesi aslında.
Bugün bizi dışarıda tutan asma kilit sandığımız şey yarın içeri girmemizi sağlayan bir anahtar olabilir. Yani sen sevdalandığın zaman ne git başkasına kavuş, ne git kendini öldür, ne kaderi zorla. Sabret, bekle ve beklediğin şeyi elde edersen de, muradına erersen de aynı kişi olmaya devam edersin. Ferhat sabretse, muradına erse değişirdi. Mecnun değişmezdi.
Mecnun'un aynı kalmasının mesela Leyla'ya bir faydası yok ki. Bak Mecnun'un aşkına ben de bir yerde okeyim. Gerçekten çok sevmiş olabilir.
Ben de Ferhat'ın okeyim ama Mecnun'un sevdası bana daha gerçek geliyor.
Ya daha gerçek de sen sevdiğin için çabalamaz mısın? Bana bunu söyle.
Sevdiğin için çabalayabilirsin ancak sabretmen gerekiyor. Acele etmemen gerekiyor.
Tamam, sabrederken de çabalayabilirsin. Ben sana sabrı oturup beklemek, çöllerde gezmek olmadığını söyledim.
Ya gidip kızın babası bana dese ki git dağları del. Ya ne diyorsun, bir dur bakalım hani. Hemen gidip elime kazma küre alıp dağları niye deleyim?
Değil mi ben? Ha.
Çok acele ediyorsun.
Dur ben bir dur ben bir çöle bir çıkayım önce. Bir çölde gezeyim.
Evet bir düşüneyim bakayım mı, bir seviyor muyum ben bu kızı?
<laughs> Ya abi böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
Acele karar vermem. Hayır. Sen hiç beklemediğin günü bekledin mi?
Beklemişimdir herhalde.
Aşk beklemek değil midir?
Aşk çabalamaktır.
Aşk beklemektir kardeşim.
Beklerken çabalamaktır. Aşkın için bekleyebilirsin ama beklerken bir şeyler yapmaya devam etmen gerek. Sevgin için, aşkın için.
Sonuçta dervişin haline acımıyor mu hayat? Ona muradını vermiyor mu? Mecnun yaptığı nasıl yanlış diyebilirsin ki?
Sabretmek nedir biliyor musun? Eline o kazmayı alıp o dağları delmektir sabretmek.
Belki de Mecnun, Mecnun olmuş ya Kays'ten.
Evet.
Çöllerde Leyla'nın seraplarını görerek o Leyla'yı tanımayacak hale gelmiştir.
E tamam, seraplarını görmek yerine kendisiyle bir şeyler yaşamaya çalışsaymış.
Ne yapması gerekiyor? Yani Leyla'yı ailesi vermiyor. Kaçırmak da olmuyor. Yanlış yani.
Ya abi yanlışı doğrusu mu var ya?
Götürecek bir yeri yok.
Yanlışsa yanlış, yapacak bir şey yok. Bazen aşk için yanlışları da yapman gerekir.
Leyla belki istemiyor. Beni alemden koparamazsın diyor.
E tamam, Leyla istemiyorsa orada farklı bir durum var.
Tamam zaten Le- Şirin evlenmemiş. Leyla evlenmiş. Demek ki Şirin'le Leyla da farklı kişiler.
Tabii Şirin zaten sevdiğinin öldüğünü görünce kendini öldürüyor.
E, tamam ama Leyla başkasıyla evleniyor.
Zaten o yüzden senin hikayen bambaşka, benimki bambaşka.
Tamam o yüzden Mecnun sevdası daha gerçek.
Benimki bir... Hayır, benimki bir aşk hikayesi zaten. Seninki farklı bir şey.
Tamam.
Karşılıklı bir şey yok ki burada. Leyla da başkasıyla evleniyor.
Tamam bizim bizimkisi de siyah beyaz bir film değil sonuçta.
Mecnun da çöllere düşüyor. Bir de herkesin en çok bildiği aşk hikayesi budur biliyorsun. Leyla ile Mecnun. Abi hani yok ki, bir içi boş.
<laughs> Ortada Leyla'dan çok Mecnun'un hikayesi var.
Evet.
Ve Mecnun öyle bir hikaye yapmış ki adam dillere destan, adama deli demişler, deli deli. Sana kim ya da Ferhat'a kim deli diyecekti? Sen delirmiş misin, kafayı mı sıyırmışsın?
Ya Ferhat'ın delirecek bir hali yok ki. Adam seviyor ve sevdiği için uğraşıyor. Bu kadar basit.
Çok basit işte. Mecnun'unki o kadar basit değil.
Ama basitler zaten zor değil midir? Mecnun'un hem kendi hayatını hem de Leyla'nın hayatını gereksiz zorlaştırmamış mı?
Leyla'nın hayatını zorlaştırmamış. Bunu tercih ettiği için çöle vurmuş kendisini.
Leyla da Leyla da mesela başkasıyla evlenmiş ya. Ne kadar mutlu Mecnun'u seve seve. Belki Mecnun çabalasaydı, bunu engelleseydi, kendi alsaydı falan.
Biz burada Leyla'nın ailesine çok bağlı olduğunu görmüyor muyuz bu hikayede?
Hayır.
Nasıl yani?
Hikaye zaten Mecnun'un hikayesi.
Evet, Mecnun'un hikayesi. Mecnun sevdası. Ferhat'la Şirin'de bir karşılık var ama Mecnun ve Leyla'da karşılık yok.
Bence var ama görece.
Var ama Ferhat ve Şirin kadar yüksek değil. Yani Leyla başkasıyla evlendirilmeden önce kendisini öldürmemiş.
Bunu yapabilirmiş.
Ya da gidip Mecnun'la çöllere düşmemiş.
Bunu da yapabilirmiş.
Belki Mecnun o teklifte bulundu ama istemedi.
<laughs> Gel benimle çöllere mi dedi diyorsun.
Nereden biliyorsun? Evet.
Ya olabilir açıkçası, hani iki aşk hikayesini puanlamam gerekirse ben Ferhat'ın hikayesine dokuz, Mecnun'un hikayesine üç buçuk falan veriyorum.
Ne diyorsun sen ya? Abartma istersen. Ben Ferhat'a sekiz, Mecnun'a dokuz veririm.
Net. Peki ben o zaman sana farklı bir soru sorayım. Biraz önce mesela bir puanlandırma yaptık ya hikayelerle alakalı.
Evet.
Peki gerçek hayatta yaşayan insanlara on üzerinden puan vermeye başladığımız bir sistem olsa sence bu insanlara faydalı olur muydu?
Biraz Black Mirror üçüncü sezon ya dördüncü sezon birinci bölüm havasında bu faydalı olur.
Black Mirror. Evet. Neden?
Kötü insan kalmaz da herkes iyi olmaya çalışır. Yani herkes on üzerindense puanlama on üzerinden on almaya çalışırdı. Yüksek puanları kasardı.
Evet.
Yani toplumda kötü insanların yaşadığı bir bölge olurdu. Taksiye bineceksin. sekiz puanlık taksi mi tercih edersin?
Evet.
iki puanlık taksi mi?
sekiz puanlı tercih ederim herhalde.
Değil mi? sekiz puanlık insanı tercih ediyorsun. iki puanlık insanı tercih etmiyorsun.
Ama orada biraz şey farkı yok mu? Yani biri hizmet, biri bir insan.
Evet, insanlar da işte birbirlerine hizmet ederek, puanlarını arttırarak, kalitesini yükselterek yaşamaya çalışacak. Çaba sarf edecek.
Hı hı.
Sahte bir şeyi gerçekmiş gibi yapacaklar. Bu mükemmel bir şey olur biliyor musun?
Yani bilmiyorum.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben tam tersini düşünüyorum.
Nasıl ya? <laughs>
Yani gerçekten insanlığa verilebilecek en büyük zararlardan biri bu olur. Bu puanlama sistemi.
Ne gibi zarar olur?
Ya bir kere zaten şu an içinde yaşadığımız mevcut toplumda da bunu kafamızda bir puan cetveli olmasa bile yaşıyoruz. Bir mahalle baskısı var.
Evet.
İnsanların istediği gibi yaşama zorunluluğu içerisindeyiz. Herkes bize bir şekilde dayatmaya çalışıyor. Benim bu, bu denli özgürlüğümü ve bilincimi kısıtlayacak şeyleri bana yaparsan beni iyice saçma sapan bir insana dönüştürürsün. En ufak şeyime dikkat etmek zorunda kalırım.
Etmelisin.
Etmeliyim ama o kadar da değil. Senin özgürlüğünü kısıtlamadığım sürece yaptığım her şeyde özgür olmalıyım.
Şimdi o dizinin bölümündeki o kadın.
Baştan aşağı sahteydi. Her şey sahteydi.
E zaten dünya öyle bir yer değil mi? Şu an insanlık sosyal medyada böyle bir yer olmadı mı?
Çok ütopik bir sahtelik olur ya. Yani bana puan vermeni istemem açıkçası.
Niye?
Kafamda bir puanla gezmek istemiyorum.
E, fotoğrafımı beğenmemi istiyorsun.
İstemiyorum.
Ya fotoğraf paylaşıyor insanlar. Bu beğeniyi aç hani.
Evet.
Beğen, like'la.
Beni beni beğen diyorsun.
Dünyadaki her insanın yüzde doksan dokuzu on milyon takipçi vereceğiz sana dese kabul eder.
Eder.
Ee, insanlar bunu kabul ediyor ve on milyon takipçin olursa paylaşımlarına daha dikkat edersin. Daha düzgün bir insan olmaya çalışırsın.
Ya benim hiç öyle bir gayem yok. Ben evet işte tam bundan bahsediyorum.
Olmazsan linçlenirsin çünkü.
Mahalle baskısı.
Ya bu baskı bazen baskı iyidir.
<laughs> Ya baskı nasıl iyi olabilir? Beni sürekli bir sınırların içine koyarsan ben nasıl istediğim insan olabilirim ki?
İstediğin insan değil, dış dünyanın istediği insan olacaksın.
Dış dünyanın istediği bir insan olmak istemiyorum. Senin, Ahmet'in, Mehmet'in istediği adam olmak istemiyorum.
Yani tutup da sokakta bağırarak küfür etmek.
Ya bu çok ekstrem bir örnek ya. Benim bahsettiğim çok daha ufak şeyler. Yani sırf benim ufak bir hareketimden, senin özgürlüğünü kısıtlamayacak bir hareketimden rahatsız olup bana çat diye bir puanı çakabilirsin mesela.
Benim kaç puanım olurdu sence?
Bilmiyorum ya, sen bu işleri seviyorsun. Yani dokuz puanı falan olurdu.
on kanka.
Ya abartma ya, saçmalama.
on. on.
Yani on dediğin an bir puanı çakardım sana.
Ya işte bak.
Bütün ortalamanı alt üst ederdim.
Bak işte.
Bunun da nedeni şu. Yani on puan olmanı kıskandığım için değil. Kimse on puan olamaz. Öyle bir şey yok. İnsanız çünkü.
Yani
İnsanız, herkes hata yapar. Hata yapmayan bir insan var mı?
tamam hata yapan bir insan olabilir ama ben dış dünyaya dikkat edecek şekilde yaşarsam ben on puan alacağıma inanıyorum.
Yani ne kadar dikkat edersen et mutlaka bir yerde hata yapacaksındır.
dokuz nokta dokuz diyelim, hadi seni kırmayacağım.
Tamam, o bir puan da ben kırarım zaten.
Yani dokuz nokta dokuz.
Ama mutlaka bir hata yapacaksındır.
İlla ki yaparız ama bu sefer yok ya, sahte hayatı güzel yaşarım ben.
Ya zaten hayat çok sahte ve dediğim gibi dünyaya bir kere geliyoruz. Neden sahte bir hayat yaşamak isteyeyim ki ya?
Rüyamda çok garip bir şey gördüm biliyor musun?
Dinliyorum.
Hatta dün gördüm bu rüyayı.
Hı hı.
Yolda gidiyorum, bir tane elemanla kavga edeceğim. Ama çok garip bir sistem gelmiş dünyaya. V R gözlüğü gibi değişik bir şey takıyoruz.
Tamam.
Bir oyunda online oluyoruz.
Çok güzel.
Oyunun içinde birbirimizle, League of Legends gibi birbirimizle kavga ediyoruz. Strateji oyunun içinde kavga ediyoruz. Ben arkadaşlarımı çağırıyorum. Mahalleden arkadaşlarım gelmiyor. Online oluyor onlar. iki sıfır kazanıyorum oyunu.
Bu, bu tarz bir Black Mirror bölümü daha var biliyorsun.
Evet ama bu biraz daha şey. Karşılıklı bilerek oynamıyorsun. Kavga edeceğin adamla yapıyorsun bunu. Yani sinir atmak için değil, o an hoşlanmadığın bir insanla bunu yapıyorsun.
Hı hı. Yani o bölümü hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Orada da başta stres atmak için kavga ediyorlardı.
Kötü bölümdü o.
Sonra farklı stres atma yöntemlerine geçmişlerdi.
Evet. Burada ama direkt stres atmak değil, sinirlendiğin için kavga ediyorsun.
Senin rüyanın sonu öyle değildi anladığım kadarıyla.
<laughs> Yok yani iki sıfır öndeydim.
Hı hı.
Üçüncü maçı nasıl alır, nasıl olsa alırım havasında öyle bir edayla rüyadan uyanıyordum.
Evet.
Uyandığım zaman da lan dedim, buraya ben niye gördüm ki şimdi? Yani durduk yere şimdi oyun içinde kavga ediyorsun. Ama O mağlubiyeti kabul ediyor, ben galibiyeti kabul ediyorum. Ama ikimiz de gerçek dünyaya döndüğümüz zaman yanımdan geçiyor, yanından geçiyorum. Hayatımıza devam ediyoruz.
Olması gerektiği gibi.
İşte bu da puanlama sistemine getiriyor beni.
Ya puanlama sistemi dediğim gibi bana çok mantıklı gelmiyor.
Kavga diye bir şey olmaz. Şiddet diye bir şey olmaz.
Ama bunun yanında benden aldığı çok fazla şey var.
Ne gibi?
E dediğim gibi benim özgürlüğümü alıyor, benim bilincimi alıyor elimden neredeyse.
Zaten teknoloji dediğimiz şey bizim ihtiyacımız olan şeyleri bizden almıyor mu?
Ya mevcutta şu an mesela senin biraz önce söylediğin şeye geri döneyim. Zaten herkes sahte bir dünyanın içinde yaşıyor diyorsun ya. Ben yaşamıyorum.
Şöyle bir dünyada yaşamıyor muyuz?
Bunu yaparsam beni buna zorunlu kılıyorsun.
Popüler olan şeyler gerçeklerden daha önemli değil mi şu an yaşadığımız dünyada?
Maalesef öyle.
Zaten böyle bir dünyada yaşıyoruz. Bari bunu daha düzgün şekilde yaşayalım. Gerçeğin içinde bir sahte oluşturacağımıza sahtenin içine bir sahte oluşturalım.
Yani şahtık şahbaz olalım diyorsun.
Aynen öyle. Mecnun'un puanı kaç olurdu?
Sıfır falan.
<laughs> Evet.
Yani rezalet bir adam.
Yani deli deliye de on vermezsin sonuçta. Mecnun'un puanı falan olmazdı. Bak Mecnun senin gibi düşünüp kendini demek ki sen de öyle bir dünyada çöllere vuracaksın kendine.
Yani ben niye çöle vurayım kardeşim kendimi?
Yani belki sevdalı olduğun insan o sahteliğin içinde kayboldu. Tıpkı Leyla gibi.
Tam atarım gürzü havaya, kafama düşsün diye beklerim.
Aa, yapma. Ferhat kaç puan alırdı?
Ferhat'ın puanı çok yüksek olur. Hayat bir hikaye diyelim. Onun hikayesi Şirin'le. Şirin yoksa onun bir hikayesi yok bu hayatta.
Şirin'in mezarının başında da o aşkı yaşayabilirdi. Mecnun bunu yapıyor zaten. Leyla Mecnun'dan önce ölüyor. Mecnun bunun haberini alınca mezarının başında can veriyor.
Yani her hareketi bir şov be. Mecnun severlerden özür diliyorum. Bu arada çok iyi bir Leyla ile Mecnun fanıyımdır. Dizi olan. Yok abi, Mecnun'un her hareketi falso be.
Bana Ferhat çok kaba geliyor ya.
Nesi kaba adam yani, elinde gürz var diye hemen neden adama kaba diyorsun ya?
Ama adam dağları delmeye çalışmış ya.
Abi sevdiğin için dağları da delersin, yeri göğü de birbirine indirirsin yani.
Belki Mecnun da çölleri aşmaya çalıştı.
Çölleri aşmaya çalışmıyor. Mecnun meczup gibi geziyor. Adı üzerinde Mecnun.
Tamam geçsin meczup olsun. Tamam meczup bir adam. üç verdin ya.
üç veririm abi.
Hikayesini üç verdin. Bak burada bile hata yaptın.
Hikaye üç, Mecnun'a sıfır.
Aa!
O üçü de altı puan Leyla'ya verdim. Oradan kırdım, üç oldu.
altı puan Leyla'ya.
Evet.
Einstein falan yaşasaydı o dönemde Mecnun astronot gibi uzayda boşluğa atardı kendisini.
Evet. Ya Mecnun işte boş. Boşluğa atar kendini kanka.
Ferhat ne yapardı? Del, del, del.
Hatta gerek gerekirse gez, gezegeni delerdi.
Su bul, git denize kardeşim, dağa niye deliyorsun?
Mesela Ferhat da gidip dağlarda mı gezseydi?
Leyla'nın babası deseydi ki Mecnun git çölde altın bul, Mecnun o altını bulurdu getirirdi.
Mecnun o altını bulmazdı.
Aa,
Çöle de gitmezdi. Ha çöle gidersem Leyla'ya kavuşma şansım var derdi. Giderdi tunduralarda gezerdi bu sefer de.
Mecnun'u çok küçümsüyorsun.
Mecnun'un derdi Leyla'ya kavuşmak değil. Mecnun şov yapıyor.
Şov falan değil. Mecnun sevgiyi bulmuş, gerçek sevgiyi keşfetmiş ve o sevgiyi kalbinde yaşayan bir adam. Sırf o kalbi söküp Leyla'nın eline vermediği için ona sevmedi diyemezsin, şov yapıyor diyemezsin.
Şovmen.
Değil. Ferhat asıl şovmen ya. Bugün gidip dağları delen adam şov yapıyordur.
Şov mov yaptı yok. Adam sevdiğine kavuşmak için dağda deler.
Öyle bir istek gelmiyor Mecnun'a.
Tam gelmesine gerek yok. Ondan da öyle bir istek gelmese gene delerdi.
Şirin'in babası deseydi ki Ferhat'cığım git on yıl on yıl çölde vur kendine.
Gel gel bakalım sen. Tamam.
Çöle vurur muydu kendisi?
Evet.
Mecnun vurdu iş. Aynı şey yapıyor.
Ama Mecnun'un bir kavuşma amacı yok.
Çünkü babası öyle bir şey istemiyor. Şunu yaparsan kızımı vereceğim demiyor o adama.
Tamam mı? Ya ne olursa olsun abi, işin özeti şu. Mecnun'un bir kavuşma isteği yok. Ferhat'ın ne olursa olsun sevdiğine kavuşma isteği var. Mecnun şovmen, Ferhat fedakar. Bu kadar basit.
Mecnun gerçekçi, Ferhat hayalperest.
Sevdiğine kavuşmayı istemek mi hayalperestlik? Çöllerde gezip.
Sevdiğine kavuşmak değil mesele, sevgiyi hissetmektir.
Abi bana geçmeyen sevgiyi ben ne yapayım ya? Ben anlamadım ki senin ne istediğini. Bir, so- bir soru soracağım.
Evet.
Senin için seni çok seven biri, onun çöllere düştüğünü mü görmek seni daha mutlu eder? Senin için dağları deldiğini mi?
Çöllere düştüğünü görmek.
Neden?
Çünkü benim için dağları delen biri yarın başkası için başka bir şey de yapabilir.
<laughs> Abi nasıl böyle bir şey düşünebilirsin ya?
Böyle düşünüyorum.
Ya senin için çöllere düşen yarın o zaman okyanuslara da düşer.
Benim için düşer ama.
E tamam o da gene abi öyle bir şey olabilir mi ya?
Sabretmektir gerçek sevgi. Acele etmek değil. Bu hikayede Ferhat acele ediyor.
Tamam. Acele ettiği yok.
Acele ediyor, kendini öldürüyor direkt cadıdan duyar duymaz.
Ya kendini öldürmüyor kardeşim.
Acele bir şekilde karar veriyor.
Adam
Havaya atıyor kazmayı, kafasına düşmesini bekliyor. Bu kendini öldürmektir.
kafasına düşmesini beklemiyor. Adam sinirli.
Yer çekimini bulmuş bu arada Ferhat.
Belki de Newton'dan önce fark etmiş.
Evet ama hayat, evet yani üç saniye <laughs> falan sürdü onu anlaması.
Sonu kötü olmuş.
Ya burada bence olay karşısındaki insanlar. Şirin, misal Şirin'e ben dokuz puan veririm. Leyla'ya iki puan veririm.
Neden?
Leyla çaba sarf etmiyor bu hikayede. Şirin çaba sarf ediyor.
Leyla Mecnun'dan fazla çaba sarf ediyor ya.
Ne yapıyor?
Elinde ilk imkan geçten Mecnun'un yanına koşuyor.
Evlendikten sonra gidiyor.
Ama o evlenmenin içerisinde şöyle bir hikaye de var. Leyla evlendiği adama hiçbir zaman hiçbir zaman evlendiği adamla bir şey yaşamıyor.
Evet. Evet yaşamıyor ama burada şöyle bir şey var. Duygu da hissetmiyor. Evet okey. Ama razı geliyor. Razı geliyor.
Gidip hani dayanabileceği biri yok.
Şirin demiş ki baba o beni çok seviyor. Babası en son demiş ki tamam madem seviyor gitsin dağları delsin.
Ya sen niye hikayeyi değiştiriyorsun? Şirin'in öyle bir şey dediği falan yok be kardeşim.
Nereden biliyorsun demiş.
Hikayeler var, kaynaklar var mübarek adam.
<laughs> Tamam kaynaklarımız var. Ben de sana şöyle diyorum. Olayda şimdi top dört yapsak hadi sevdaları sıralayalım.
Tamam, evet.
Hadi Ferhat bir olsun.
Bir.
Mecnun iki.
Şirin iki.
Şirin üç, Leyla dört.
Hayır.
Leyla ne kim dört?
Ben, ben sıralayabilir miyim?
Sırala.
Ferhat, Şirin, Leyla. Hadi Mecnun da senin güzel gözlerinin hatırına listeye koymam. Listeye koymam. Hadi koyayım dört.
Bak ben de sana şöyle diyeyim. Ne kadar çok seni haklı bulan olsa da bu Mecnun'a yaptığın haksızlık yüzünden
Yani ben de sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu izleyen ve dinleyen herkes yüzde doksan dokuz nokta dokuz diyeyim bana hak verecek. Ve Mecnun'un gerçek yüzünü ortaya çıkardığım için bana teşekkür mailleri gelecek.
İzleyenlerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzuna şu tavsiyeyi vermek istiyorum. Ona ne kadar odaklanırsak ve beklersek ona bağlı hissederiz. Onun duyguları o kadar güçlü olsaydı zaten beklemezdik. En büyük sorun şu. Bağlılık arttıkça muhtaçlık artar ve onu kendimizden soğutan hareketler yapmaya başlarız. O çaba gösterince biz de çaba göstermeliyiz. O geri çekilince biz de geri çekilmeliyiz. Bu bir oyun değil. Karşılıklı çabanın sınırı. Hayatımıza da aynı zamanda devam etmeliyiz. Tüm yumurtalarınızı özel bir sepete koyarsanız morarma tehlikesiyle karşı karşıya kalırsınız.
Bana böyle bir listeli soru sorsana bak.
Dünya üzerindeki gelmiş geçmiş en zeki beş insan.
Einstein, Tesla,
bir, iki,
Elon Musk falan var mı?
Elon Musk biraz yavaş gelsin.
Mark Zuckerberg,
O da yok. Biraz daha böyle geçmişin önemli karakterlerini düşün.
Isaac Newton, Benjamin Franklin.
üç. O var ama biraz aşağılarda. İlk beşte değil, yedinci sırada.
İpucu ver biraz ya.
Bu bildiği şey için çok zor durumlarda kalmış bir adam var.
Galileo.
beş.
Galileo, Galileo.
dört de biraz daha böyle daha sanatsal bir adam.
<laughs> Michelangelo.
Değil.
Leonardo da Vinci.
Doğru.
Şimdi ben sana soracağım bir soru. Hazır mısın?
Sor.
Gelmiş geçmiş en ünlü beş şarkıcısı.
Michael Jackson, Madonna, Elvis Presley.
bir. Yok. üç. iki, dört ve beşi istiyorum senden.
Tamam. Presley'i buldum. Jackson'ı buldum.
Biri eski ellili yıllar. Müzikte sözü çok önemli, lirik seviyeyi önemli hale getirmiş bir insan. Çok fazla şarkı üretti.
Kim?
Yıllarca.
Sinatra olabilir mi?
Evet, Sinatra beş numara.
Tamam.
Bir grubun üyesi insan. Grup saymıyoruz, insan.
Hı hı.
O grubun meşhur.
Tamam.
Yakın zamanda bir dört beş yıl önce filmi çekildi.
Tamam, bıyıklı abi. Filmin adını da hatırlıyorum. Kendisinin adını da hatırlamak üzereyim.
Şarkıları da aklımda.
Şarkıları da şu an kafamda şu an bıyıklarıyla çığlık atıyor. Yok, adamın adı adamın adı aklıma gelmeyecek.
Güneşe en yakın gezegen. Güneşe en yakın gezegen.
Vallahi gelmiyor, şaka gibi.
Söylüyorum.
Söyle.
Freddie Mercury.
Tamam, Freddie Mercury, evet.
dört numara Robin Williams. Çok garip.
Ne işin var senin bu listede Robin Williams ya?
Çok garip. <laughs> Çok garip.
Neden yapıyorsun bunu şu an bize?
Çok garip. Çok ilginç.
Saçma sapan.
Böyle.
İl- İlginç bir beşmiş.
Evet.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire.